Büyülere verilen isimler bazen kültürel, bazen doğrudan amaca yöneliktir. Fakat bu isimlerin hiçbiri büyünün kendisini ifade etmez. Bağlama büyüsü gibi büyülerde olduğu gibi papaz büyüsü de aslında sadece bir büyü yapma yöntemi ya da çeşididir. Bu yöntem farklı birkaç şekilde uygulanabilir. Karanlık amaçlar içerebilir ya da içermeyebilir. Öylesine güçlü bir uygulamadır ki hayatın her alanında bir lütuf ya da bir silah olarak kullanılması mümkündür. Yine de ortaya çıkmasındaki birincil ve belirgin ilk amaç bir silah olarak kullanılmasıdır. Düşmanlarını yok etmek, onları bertaraf etmek, yormak, sıkıntıya düşürmek, bitap düşürmek, delirtmek, hasta gibi hissettirmek, korkulu bir yaşam sağlamak gibi sayısız amaca hitap edebilir. Ya da bunların tam aksine kişinin arzularını yerine getirebilmesi için insanların duygu ve düşüncelerini etkileyebilir. Papaz büyüsü hemen her yerde adı geçen ve yapıldığı iddia edilen bir büyü olsa dahi gerçekte bunu uygulamak tahmin bile edilmeyecek kadar zordur. Bu karmaşık bilgiye sahip olan pek az medyumun yanı sıra ayrıca bu karmaşık bilginin ihtiyaç duyduğu materyalleri edinmek de oldukça zordur. Bu yüzden papaz büyüsü insanın başına sık gelen ya da sık yapılan bir uygulama değildir. Pek çok sözde uzman medyum olan insanlar bu uygulamayı yapacağını söyleyerek çok daha basit uygulamalar yapmaktadırlar. Şunu bilmeniz gerekir ki papaz büyüsü uygulamalarının enerjisi ve etkisi şiddeti durdurulmaz derecede yoğundur. Papaz büyüsü hakkında daha fazla bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Ecmel Hoca'ya ulaşabilirsiniz.